Merhaba değerli takipçilerim ve izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için muhteşem bir kısır tarifim var. Bildiğimiz baharatların dışında kısıra çok yakışan yöresel baharat da ilave ettim. Yeri geldikçe bütün ayrıntıları ve püf noktalarını veriyorum. Kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizi rica ederek tarifime başlıyorum. Uygun bir kabın içine 3 su bardağı kısırlık bulgur ilave edip üzerine yarım çay kaşığı kimyon atalım. Her bir bardak bulgur için bir su bardağından bir parmak eksik kaynar su ilave edelim. Bu tarifimde ben salça yerine yazdan hazırladığım domates ve biberli sostan kullanıyorum. Eğer ki sizler sos yerine salça ile hazırlayacaksanız bir bardak bulgura bir su bardağı kaynar su ilave etmenizi tavsiye ederim. Malum salça sostan daha katı, bu nedenle birebir kaynar su kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Bakın arkadaşlar, tabanında öyle çok fazla su yok. Sıcak suyu döktükten sonra vakit kaybetmeden hemen üzerini kapatalım ki güzelce buharıyla kabarsın. 15-20 dakika kadar beklettim. Bulgurlar güzelce şişti. Malzemeleri daha rahat karıştırabilmek adına büyükçe bir kaba aktarıyorum. Bulgurlar kabardığı için birbirine yapışır gibi olmuş, kalıp gibi çıktı. Kaşığın tersiyle bastırarak güzelce açıyorum. Tavaya bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yağ hafif ısındıktan sonra biraz önce de belirttiğim gibi üzerine yazdan hazırladığım çok amaçlı sostan şöyle 3-4 kaşık kadar ilave ediyorum. Salça koyacaksanız sevgili arkadaşlar bir kaşık biber, bir kaşık domates salçası koyabilirsiniz. Arkadaşlar bu sosun tarifi de kanalımda var. Bu kadar neden kırmızı tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla çok amaçlı sos başlıklı yayınladım. Açıklamalar bölümüne linkini bırakmış olacağım. Dileyenler oradan açıp üzerine tıklayıp bakabilir. Kışın salça koyduğum her yemeğe rahatlıkla kullanabiliyorum. Gerçekten hem çok lezzetli hem de büyük kolaylık. Yağda bir dakika kadar kavurduktan sonra ocaktan alıp 2 diş sarımsak rendeleyelim. Üzerine 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 silme çay kaşığı kadar karabiber koyup hepsini güzelce karıştırıyorum.
Daha sonra bulgurun üzerine ilave edip bulgura salçalı baharatlı karışımı güzelce yedirelim. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açıp tümü konumuna getirmeyi unutmayın lütfen. Sizlerin de güzel güzel yaptığı kısır tarifleriniz vardır mutlaka. Sizler ne katarsınız içine mesela? Herkes değişik değişik yapıyor çünkü. Kısırla ilgili soru, görüş, öneri ve fikirlerinizi yorumlar kısmından dilerseniz yazabilirsiniz. Böylece yorumu okuyan herkes kısırla ilgili değişik bilgi ve fikirlere sahip olmuş olur. Bu aşamada evdekilerden biri dalgınlıkla benim ışığımı kapatmış. O yüzden bu kısmı biraz karanlık gibi gölgeli çıkmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse ki sonra fark edip hemen açtım. Memleketim olan Kütahya pazarlarda yazdan kurutup toz haline getirdiğim kızıldut kurusu baharatından bir dolu yemek kaşığı ilave ediyorum. Kızıldut kurusu ekşilik vermesi için arkadaşlar, tabi herkesin evinde dut kurusu olmayabilir. Onun yerine nar ekşisi veya sumak koyabilirsiniz 1-2 kaşık. Tuzu salçanın tuz oranına göre koymanızı tavsiye ederim. Ben yarım yemek kaşığı koydum. Tadarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi gelelim yeşilliklerini katmaya. Ben bugün kuru soğan katmayacağım arkadaşlar. Bolcana taze soğan koyacağım. Bu şekilde biçiyorum arkadaşlar. Yapraklarını kullanıyorum. Daha sonra tekrar bu şekilde uzuyorlar. Videonun bu kısmını fikir amaçla paylaşıyorum. Benim gibi apartmanda oturup da bahçesi olmayanlar, toprak özlemi çekenler bu şekilde soğanı saksıda yetiştirebilirsiniz. Kısırın yeşilliğini bol koyuyorum. Gördüğünüz soğan ve yeşillikleri yıkadıktan sonra ince ince doğradım. Bir demet soğan, yarım demet maydanoz, 7-8 yaprak ince doğranmış marul koyuyorum. Dileyen arkadaşlarım bir demet taze nane ve bir tane domates koyabilir. Ben bu defa koymayacağım. Kısıra kornişon turşuyu ben çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum sizler koyar mısınız ama denemediyseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Yaz aylarında yaptığım turşuyu ilk defa sizlerle açıyorum. Bakın gayet güzel ve sağlıklı görünüyor arkadaşlar. Suyunda herhangi bir bulanma, barlanma olmamış.
Yerken de inanılmaz bir şekilde kıtır kıtırdı. Kanalımda turşu tariflerim de var. Arzu eden arkadaşlarımız kanalımdan tariflerime bakabilir. Turşuları mısır tanesi gibi küçük küçük doğruyorum. Bir su bardağı kadar yeterli olacaktır. Bütün malzemeleri açıklamalara yazıyorum arkadaşlar. Oradan da faydalanabilirsiniz. Arzuya göre bir veya yarım limon suyu koyalım. Doğranmış turşular ve bir çay bardağı kadar doğranmış mor lahana koyup hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada yarım çay bardağı zeytinyağı koyacaktım. Çekimde unutmuşum arkadaşlar. Daha sonra koydum ama dediğim gibi çekim aşamasında unutmuşum. Bir şeyi daha belirtmek istiyorum arkadaşlar. Mor lahanayı soyacakla ince ince doğradım. Çok ince doğrayın arkadaşlar, yoksa içinde çok sert olur. Kısırı şöyle güzelce karıştırırken bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli benimle uğraşan biri beni ima ederek sık sık videolarında benim anlamadığımı düşünerek ben süslü tabaklara koymuyorum, yok ben şöyle yapmıyorum, yok ben böyle yapmıyorum, yok ben böyleyim, yok ben şöyleyim diyerek kendini övüp duruyor. Süslü tabak dediği de arkadaşlar 22 yıl önce çeyizime hediye gelen en başta kısırı süsleyerek koyduğum 5-10 liralık cam meyve tabakları gibi tabaklar. Sadece sizlerin göz zevkine de hitap edebilmek için sizlere olan saygımdan biraz daha özen göstererek hazırlıyorum. Hepsi bu arkadaşlar. Yoksa ben zengin biri değilim. Bir evim bile yok. Yok ama çok şükür gözüm tok. Kimsenin rızkıyla da kimseyle de uğraşmıyorum çok şükür. Allah sağlık versin de bana göre en büyük zenginlik sağlık. Ben bu tür polemikleri sevmiyorum arkadaşlar. İçinde de bulunmak istemiyorum. Kendi halimde elimden geldiğince kendi yağımda kavrulmaya çalışıyorum. Sürekli benimle uğraşan o arkadaşa sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum, benimle uğraşma. Rızkı veren Allah'tır. Kullar sadece vesile olur. Sonuçta herkes nasibini yer. Nasipten ötede yol yoktur. Başınızı şişirdiysem kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek için birbirinizin yorumlarını beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.